Ticaret Bakanlığı Gümrük Muhafaza ekipleri bu yılın ilk 3 ayında düzenlediği operasyonlarda 8 milyar liralık ticari eşya ve uyuşturucu kaçakçılığını engelledi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı, Baykar'ın herhangi bir teşvik, hibe ve destek unsurundan faydalanmadığını bildirdi. Tahran borsasında İran'ın İsrail'e yönelik düzenlediği saldırılar nedeniyle düşüş yaşandı. Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı 3 doçent ve 19 Ar-Ge uzmanı alacak. Konuya ilişkin ilan resmi gazetede yayımlandı. İstanbul'u Ege'ye bağlayan Osman Gazi Köprüsü'nden 13 Nisan'da rekor sayıda araç geçti. Köprüyü cumartesi günü 117.537 araç kullandı. 1 Eylül 2023'te başlayan 2023-2024 balıkçılık av sezonu bugün sona erdi. Denizlerdeki av yasağı endüstriyel avcılık yapan balıkçı gemilerini kapsayacak. Kıyı balıkçılığı yapan küçük ölçekli balıkçılar yasaktan muaf olacak. Güneydoğu Anadolu Hububat, Bakliyat Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Kadıoğlu, yılın ilk 3 ayında ihracatı %10 artırarak 836,5 milyon dolara taşıdıklarını açıkladı. SGK yürütülen Avrupa Birliği destekli projeyle Ankara, İstanbul ve İzmir'de 0-36 aylık çocuk sahibi 3500 sigortalı anneye 12 ay boyunca ayda 325 euro destek verilecek. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 2023 yılında 818,2 milyar TL zarar açıkladı. Bankanın 2023 yılında toplam aktifleri ise 6,9 trilyon TL olarak kaydedildi. Goldman Sachs 2024 yıl sonu için altın fiyat hedefini 2300 dolardan 2700 dolar ons seviyesine yükseltti.